Bu nasıl olur? Aylar öncesinden gitmeyi planladığı kongreye kilometrelerce uzaktaki evinden ayrılıp tam zamanında olması gereken yere kendisinin hiç ilgisi olmadığı bir sebepten dolayı geç gidecekti. Trenin on altı saat gecikmesi gemiyi kaçırmasına sebep olmuştu. Onun ne suçu vardı ki? Eminönü Üsküdar vapuru misali bir sonraki vapura da şak diye de binemezdi. Gidilecek olan yer yüzlerce kilometre uzaklıktaki bir başka kıtadaydı. Oysa o gemiye yetişebilmek için her şeyi yapmıştı. Sanki gizli bir gücün ona kastı var da gemiyi kaçırması için her şeyi önüne engel olarak çıkarmıştı. Otel görevlisi onu geç uyandırdı. Gelmesi gereken tren her zamanki vaktinde geliyorken onun şansına maalesef geç geldi. Üstelik bir iki saat de değil, tam on altı saat. Toprak kayması sonucu tren yolu kapanmıştı. Bu kadar şanssızlık olabilir miydi? Saatlerce yolculuktan sonra güç bela limana geldiğinde gemi çoktan gitmişti. Onu Amerika'daki sağlık kongresine götürecek olan gemi dört saat önce limandan ayrılmıştı. Tren on altı saat değil de on saat bile rötarlı olsaydı o gemiye yetişebilecekti. Üstelik herkesin binmesine nasip olmayacak güzellikte bir gemiydi. Biletleri aylar öncesinden kara borsaya düşmüş, dünyanın en büyük ve en lüks yolcu gemisiydi. Kayıtlarda kendisi gemiye bindi görünüyordu. iki bin iki yüz yirmi dört yolcuyla gemi limandan ayrılıp Amerika'ya doğru yola çıkmıştı. Oysa gemide iki bin iki yüz yirmi üç yolcu vardı. Bunu sadece bir kendisi bir de Allah biliyordu. Çaresiz birkaç hafta sonraki New York'a gidecek başka bir gemiyi beklemeye başladı. Birkaç gün sonra gazetede okuduğu haberle adeta şok oldu. Haberi tekrar tekrar okudu. Hala inanamıyordu. dört saat gecikmeyle kaçırdığı gemi batmıştı. Batmaz denilen gemi iki bin iki yüz yirmi dört yolcusuyla batmıştı. Çok az insan kurtulmuştu ve kazadan kurtulanların neredeyse tamamı birinci ve ikinci sınıf yolculardı. Ölenlerin çoğu boğularak değil, eksi iki derecedeki suda hipotermiden ölmüştü. Üçüncü sınıf yolcuların otomatik kilit sistemi nedeniyle üst sınıftaki yolcuların arasına karışması mümkün değildi. Sahip olduğu bilete tekrar baktı. Üçüncü sınıf ibaresini okudu. Resmi verilere göre iki bin iki yüz yirmi dört yolcuyla batan gemide kendisi de vardı. Oysa ilahi takdir gereği gerçekte o gemide iki bin iki yüz yirmi üç yolcu bulunmaktaydı. Otel görevlisi onu geç uyandırmasaydı, hava koşulları iyi olsaydı, yağmur yağmayıp toprak kaymasaydı, tren on altı saat geç kalmasaydı, limana vaktinde gidebilseydi. Yani her şey o anda olması gerektiği gibi tıkır tıkır işleseydi ve aksilikler olmasaydı gemiye yetişmiş ancak ölmüş olacaktı. Bu gerçeği şu anda sadece kendisi biliyordu. Treni ve gemiyi kaçırdığı için ilk kez Allah'a şükretti. Ancak sadece birkaç gün öncesine geri gittiğinde şu anda sevindiği duruma kahrediyordu. Batan geminin adı filmlere ve romanlara konu alan Titanic, bileti olup binemeyen ve bu sayede kurtulan tek kişi de Doktor Besim Ömer Akalın'dır. Ülkemizin ilk kadın doğum uzmanı ve en önemli tıp ve bilim insanı olan Besim Ömer Akalın bu olaydan yıllar sonra bir gazeteciye verdiği röportajında şöyle söylüyor. Titanic'ten kurtulan tek Türk benim. Onun için artık hiçbir kazadan korkmuyorum. bin beş yüz on dört ölen insan. Elimi biraz daha çabuk tutsaydım bu rakamı bin beş yüz on beş yapabilirdim. Hayatımı bir gemi kaçırmaya borçluyum. Olmadı diye sızlandığın duaya gün gelir olmadığı için şükredersin diyor Şems-i Tebrizi. Ne güzel söylüyor. Yaşamımızda iyi şeylere gebe Başlangıçlar bazen kötü süreçlerle birlikte gelebilir. Hele hele bu bizim yaşantımızı etkileyecek yeni kararlar, yeni başlangıçlarsa o nedenle dikkat etmek gerekir. Yorumlarken, dile getirirken, başkalarını anlatırken dilimizi ısırarak biraz daha şükrederek anlatmak gerekmez mi? Acele karar vermeden, ön yargılı olmadan, Yaradan'ın bize uygun gördüğüne tamam diyerek, eyvallah diyerek yola devam etmek gerekmez mi? İyinin de kötünün de bir miadı, bir amacı olduğunu bilmek lazım. Hepsi bir nedenle ve bir amaca hizmet etmek üzere bize veriliyor. Ve lütfen şunu unutmayalım. Sahip olduğumuz mahrumiyetler, sahip olduğumuz imkanların zekatıdır. Bu bilince varabilmek için, isyan etmeden mantıklı düşünebilmek için sorunlar karşısında onları yorumlama biçimimize ve sorularımıza ve söylemlerimize dikkat etmek gerekir. bin sekiz yüzlü yıllarda Afrika'da hüküm süren bir kral ve bir de çocukluktan beri hiç yanından ayırmadığı yakın dostu vardır. Bu dostu aynı zamanda akıl danıştığı yardımcısıdır. Bu dostun ilginç bir yanı vardır. İyi veya kötü ne olursa olsun her olay karşısında hep aynı şeyi söyler. Bunda da bir hayır var. Bir gün kralla dostu ava çıkar. Kralın dostu tüfekleri doldurur, krala verir. Kral da ateş eder. Muhtemelen tüfeklerden biri doldurulurken bir hata yapılır. Kral da ateş ederken tüfek geriye doğru patlar. Patlama sonucunda oracıkta kralın baş parmağı kopuverir. Kral acı içindeyken dostu dayanamayıp her zamanki sözünü söyler. Bunda da bir hayır var. Canı acıyan ve acılar içinde kıvranan kral öfkeyle bağırır. Bunda hayır filan yok, görmüyor musun? Parmağım koptu. Dostuna çok kızar ve o ana kadar çok sevdiği arkadaşını hapse attırır. Aradan zaman geçer. Kralın eli iyileşir. Parmağı olmasa da yine de avlanabiliyordur. Bir zaman sonra kral uzak bir bölgede birkaç adamıyla tekrar avlanmaya çıkar. Farkında olmadan avlanırken yamyamların kabilesine ait bir bölgeye girerler. Kralı ve adamlarını yakalayan yerliler onları bağlayıp yemek üzere köylerine götürürler. Köyün meydanındaki direğe bağlayıp yakmak için odun yağarlar. Bu esnada içlerinden biri kralın baş parmağının olmadığını fark eder. Uzuvlarından biri eksik olan insanın uğursuzluk getireceğini düşünüp inançları gereği yemezler ve serbest bırakırlar. Kral saraya döndüğünde kopuk parmağı sayesinde kurtulduğunu anlar. Dostu da geç de olsa haklı çıkmıştır. Şayet parmağı kopmamış olsaydı o da diğerleri gibi yemek olacaktı. Pişmanlıkla dostunu kapattığı zindana koşar. Dostunu zindandan çıkarır ve başından geçenleri bir bir anlatır. Haklıymışsın. Parmağımın kopmasında bile bir hayır varmış. Seni hapse attığım için özür dilerim. Arkadaşı yine kendini tutamaz ve o bildik yorumunu yapar. Üzülmeyin kralım, bunda da bir hayır vardır. Kral dayanamaz, yine sinirlenir. Delirdin mi be adam? Bir yıl boyunca üstelik haksız yere zindanda yatmanın nesi hayır olabilir? Arkadaşı cevap verir. Kralım, bir düşünün. Ben bir yıl boyunca zindanda olmasaydım şu anda nerede olacaktım? Eminim şu hayatta hoşumuza giden saraylar ve moralimizi bozan zindanlar vardır. Hangisinin hayır, hangisinin şer olduğunu başımıza geldiği anda bilemeyiz. Belki de kızmak veya sevinmek için acele etmeden olgunlukla beklemek gerekir. Umarım bu videoda bunu yapabilme becerine katkı sağlar. Sağlıkla ve muhabbetle kal.